Peygamber Efendimiz buyuruyor, cennete girdiğimiz zaman bütün makamlar açılacak. Ümmeti Muhammed cennete girecek. Hepsi cennete girdiğinde ben diyor mahşer alanında arşı alanın altında bana kurulmuş kürsüde Allah'a şükür niyetiyle namaza duracağım. Tek biri getirip namaza durduktan sonra Cebrail diyor Allahu Teala Hazretlerinin huzuruna gidecek. Diyecek ki ya Cibril git şu cehenneme bir bak bakalım. Ümmeti Muhammed ne halde? Cebrail Aleyhisselam cehenneme gidiyor. Cehennemin kapısına gelince cehennem bekçisi Malik bir anda ayağa kalkıyor. Diyor ki ya Cibril senin burada ne işin var? Cennetlikler cennete gitti, cehennemlikler cehenneme gitti. Sen niye geldin? Beni Rabbü'l Alemin gönderdi. Ben ümmeti Muhammed'e bakmaya geldim. Onlar ne haldedir? Vallahi hepsi perişandır. Peki nasıl muamele yaptın? Onlar içeri girdiğinde ben onları görünce çok şaşırdım. Niye ya Malik? Neden öyle oldu? Çünkü yüzlerinde nur vardı. Yüzünde nur olanın niye cehenneme girdiğini anlayamadım dedi. Onlara dedim ki siz kitaptan haberdar mısınız? Haberdarız dedi ama okumadık dedi. Dedim ki o zaman siz bu yüzden buradasınız. Onlara cehennemin kapısını açtım. Kapıyı açar açmaz hepsi çığlık attı. Kapıyı kapattım. Dedim ki çığlık atmayın. Allah size buyurmadı mı? İnne şeydan elil insan aduvun mubin. Muhakkak ki Allah, muhakkak ki şeytan insanın apaçık düşmanıdır. Evet dedi, biliyoruz. İşte sizin sonunuz burası. Şeytana uyanlar, nefsine uyanlar buraya girecek. Dedi ki o zaman bize bir müsaade et. Ağlayalım, üzülelim. Ondan sonra bizi cehenneme at. Tamam dedim. Ondan sonra dedim ki dünyada Allah size ağlayıp zırlamanız için bir vakit vermedi mi? Dedi ki verdi. Dedi, niye o zaman şimdi ağlayıp zırlıyorsunuz? Sizin hükmünüz burasıdır. Cehennemin kapısını açtım, onları içeri attım. Hepsi bağırmaya başladı. Bir anda diyor, Allah dediler diyor. La ilahe illallah dediler diyor. Ateş söndü. Dedim ki, ey ateş, Allah'ın emridir, yak. Ateş bir anda arlandı, Allah dediler. Ateş bir anda geri çıktı. Dedim ki, ey ateş, onları yak, Allah gönderdi. Bir anda ateş çıktı, Allah dedi. Ama ateş bu sefer onları yakaladı. Çünkü emri Allah vermişti. Şimdi ateşin onları yakaladığı bir şekilde cehennemdeler ya Cibril. Dedi ki onun kapısını bir açar mısın onları göreceğim. Allah müsaade verdi. Kapıyı açtı. Cebrail aleyhisselamı görünce dediler ki yahu bu cehennem zebanisine benzemiyor. Bu ne kadar da nurlu. Kim acaba bu dediler. Seslendiler. Dediler ki ben Muhammed Mustafa'nın habercisi sallallahu aleyhi ve sellem. Cebrail'im, Cibril'im dedi. Allah'la onun arasındaki muhabbetçiyim dedi. Sen Cibril misin? Evet dedi. Ya Muhammed Mustafa ümmetin cehennemde yanıyor. Kurtar bizi girerken hiç akıllarına gelmemişti. Cebrail'i görünce Muhammed Mustafa akıllarına geldi. Dedi ki sen Muhammed'e gidecek misin? Evet dedi gideceğim. O zaman ona bizden selam söyle. De ki ümmetin cehennemde yanıyor ya Muhammed. Kapıyı kapattılar. Allah ne olursun onlardan olmayı nasip etme ya Rabbi. Direkt cennete girmeyi nasip eyle ya Rabbi. Eğer direkt cennete gidecek o imana da sahip değilsek en azından ya Rabbi o cehennemde cenneti bekleyen umutlu Müslümanlardan olmayı bizlere nasip eyle. Bir de ya kafir ölürse ya imansız gidersen... ya son nefeste şeytan seni taklaya getirirse. Allah'ım son nefeste buyrun ki aşk ile. Eşhedü en eşhedü enne Muhammeden abdu ve resulü diyerek bizlere çene kapamayı nasip eyle, nasip eyle ya Rabbi. Nasip eyle ya Rabbi. Nasip eyle ya Rabbi. Cehennemden çıktı Cebrail aleyhisselam. allah Teala Hazretlerinin huzuruna verdi. Dedi ki ya Cibril cehennemde ne gördü? Ya Rabbi sen her şeyden haberdarsın. Her şeye vakıfsın. Muhammed ümmetini gördüm ne yapıyorlardı. Ateşin onları yakaladığı bir anda gördüm. Hepsi azap çekiyordu ya Rabbi. Peki ne dediler? Ya Rabbi, peygamberleri Muhammed Mustafa'ya selam söylememi ilettiler. Peki gidip söyledin mi? Hayır. O zaman git arşın altında kendine yapılan kürsüde namaz kılıyor. Git dedi ona selamını ilet. Bu Allah'a Allah ne olursun bize nasip eyle ya Rabbi. Ne olursun bize nasip eyle ya Rabbi. Cebrail aleyhisselam peygamber efendimizin yanına indi. Esselamu aleyküm ya Muhammed dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki aleyküm selam Cibril. Dedi ki allah Teala Hazretleri sana gelmemi emretti. Dedi ki Rabbimiz Celle, Celle ne buyuruyor? Rabbim beni cehenneme gönderdi. Ve orada ben ümmeti Muhammed'i gördüm. Ümmeti Muhammed'i görünce ümmeti Muhammed sana selam söyledi. Rabbim de sana iletmemi söyledi. Ümmeti Muhammed cehennemde yanıyor ve sana selamı var ya Cibril dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arşın altında secdeye yattı. Ya Rabbi dedi Allah kapandı. Ya Rabbi dedi kapandı. Dedi ki ya Muhammed kaldır kafanı dedi Allah Teala Hazretleri. Ya Rabbi dedi sus ne istiyorsan Allah sana bugün verecek dedi ki ne istiyorsun Ya Rabbi ümmeti Muhammed'i istiyorum o zaman git ümmetini al dedi cehennemden Allah'ım alındıklarımdan ey Allah'ım çıkanlardan eyle Allah. Amin. Cebrail aleyhisselamla birlikte cehennemin kapısına geldiler. Malik dedi ki siz kimsiniz? Ben Hatemül Enbiya, Hazreti Muhammed Mustafa. Aç kapıyı, ümmetimi alacağım. Allah'ın müsaadesi var dedi. Kapıları açtı, peygamber efendimizi gördüler. Dediler ki ya Muhammed ölüyoruz, bitiyoruz, kurtar bizi şefaat ya Resulallah dediler. Peygamber efendimiz dedi ki Bugün size eziyet yok. Bugün size ağlamak yok. Bugün mahzun olmayacaksınız. Allah merhamet etti. Ümmeti Muhammed cehennemden çıkıyor. Haydi dedi cennete. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi o dalaleti düşmüş. O pisliklerden eyleme ya Rabbi. Yalnız sana ibadet eder. Yalnız senden yardım dileriz ya Rabbi. Kıyamet gününün sahibi sensin. Bizi Müslümanla aşı cemeyle ya Rabbi. Sıratın müstakim üzere olmayı nasip eyle. Enam verdiklerinden nimet verdiklerinden eyle ya Rabbi. Amen. Peygamber Efendimiz baktı hepsinin eli, yüzü, ayağı her yeri yamulmuş. Her yeri yanmış. işkence izleri, yanık izleri. Dedi ki Peygamber Efendimiz, hepiniz dedi şu kapıdan girin. Peki ya Resulallah dedi, girdiler o havuzun içine, direkt diğer taraftan bir çıktılar, etleri, kemleri, her şeyi tertemiz. Adımlarında cehennemden geldiklerine dair bir leke var. Peygamber Efendimiz baktı dedi ki ya Cibril bu nedir? Bu dedi cehennemden geldiklerine delalettir. Cennette işkence yok. Cennette üzüntü yok. Cennette adam kayrımı yok. Kaldır onu Cibril. Ümmeti Muhammed tertemizdir. Elhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ım sen bize nasip eyle ya Rabbi. Sen bize nasip eyle ya Rabbi. Ya bu nasıl muazzam bir hadise ya? Ya bu nasıl muazzam bir hadis ya? Allah'ım